Evet, Menekşe Kaçar. Ee, Yörüklerin avlundayım. Kışı Datça'da geçiriyorlar.
Kaçar.
Ali Kaçar, eşi.
Eşi, Menekşe'nin eşi.
Evet, böyle bir yaşam. Dağlarda, e, ovalarda, vadilerde. Nazilli'de eviniz var.
Ya çocuklarımız okuyor.
E, ne zaman gidiyorsunuz oraya?
Oraya nereye gidebiliyoruz?
Torunu.
Oo, o bu tam da adı ne?
Damla.
Damla.
E, senin ismini alalım.
Elif Kaçar.
Elif Kaçar. Sizin eşiniz burada yok değil mi şu anda?
Şu anda hayvanları ya.
O, o hayvan, ölü hayvanlar.
Hayvanların yanında geçiyor. Musa arkadaşın eşi
Gülçin Kaçar.
Gülçin Kaçar.
Ya çobanlık güzel meslek de doğaya vahşi hayvan salmaya başladılar. Bu da bize çok zarar veriyor.
Bize çok zarar veriyor.
Doğayı çok seviyorum. Doğaya hastayım yani. Aşıkım aşık.
Hiç şehri mehri aramıyorum değil mi ya? Hiç aramıyorum.
Aramıyorum.
Ne güzel ya.
Şehirlerde yaşayamayız ki biz.
He, he.
Buranın oksijeni dünyada ikinciye geliyor.
Evet, evet, evet.
He.
Buranın oksijeni.
Evet.
İkinciye gelir.
Evet. Siz bir ne mezun oluyorsunuz Musa?
Ben okumadım.
Hiç mi?
Ay okur yazar yine canım.
Hiç okumam.
Anne.
Okur yazar.
Okuyorsunuz ama okula gitmedin ha?
Ay diplomasını bile aldı.
Ya işte bu ne?
Şeyini bile aldı, diplomasını aldı, ehliyetini aldı.
Ha, sonradan aldı. Sonra. Ee sen Soner?
E biz de okumadık.
Hadi ya.
Biz de aynı.
Öğretmeni benim onların be.
Sizin okulunuz doğa oluyor.
Annem sağ
Sizin okulunuz doğa.
Ha.
Doğada okudu bunlar.
Annem sağ olsun.
Sen mi öğrettin ya?
Ben öğrettim.
Sen nereden öğrendin?
İlkokul mezunuyum.
İyi, yine senin mezunun var ya.
İlkokul mezunuyum.
<laughs> Vallahi bravo.
<laughs>
He.
Beşti.
Beş sınıfa kadar okudum ben.
Ali, Ali Bey sizin
Ben de ilkokul mezunuyum.
sen de bu çocukları okutmadınız. Yani böyle çobanlık yapıyoruz diye.
Okutmadı. İşte bu şeyden okutmadı.
Beş, dört beş tane okuyor çocuğum.
Diskisinden.
Bir mezun olur.
Okuyor ama bak bu ikisini şey yapmışlar.
Yani.
Bu iki mi olur?
Gözden çıkarmışsın iki tanesini.
Bundan sonra daha
Bu iki mi olur? Daha üç tane kız gelin ettim. Biri de oğlanın burada.
E, maşallah.
daha daha e, dört tane üniversiteli var.
Altı tanesini evlendirdik. Daha beş tane var.
Okusak ne oluyor abi ya?
Hani okusak iş mi var?
Öyle mi?
İş yok, iş, iş. Okusan da iş yok.
En güzel kendi işin.
Kızım gel.
Kız mı? Ha, yumak.
Bak gel.
Evet.
Gel.
Yemeğinizi burada yapıyorsunuz.
Evet, burada yok.
Oo. E kışın nasıl, soğuklarda nasıl geçti?
Güzel ya.
Soba var içeride.
Sobamız var, evimiz var.
İçeride
İçeri giriyorsunuz.
İçeri giriyoruz yağmurla.
Soğuk geçirmiyor değil mi?
Hayır. Yok.
He. Hepiniz aynı yerde mi yatıyorsunuz?
Yok, herkesin evi ayrı.
Hayır, herkesin hanesi ayrı. Ora gelinin.
Bura benim kocaman.
He.
He.
Benim.
Şurası kayınpederin evi.
Ötede Musa'nın var.
Oo, iyi yapmışsınız ya. Vallahi iyi yapmışsınız.
Herkesin
Buraya bir şey kurmuşsunuz vallahi.
E, mahalle
Sizden burası da şenleniyor ya.
mahalle oldu.
Ee, şöyle göstereyim mi?
Tabii. Göster, göster.
He, bak. Kışın
Bura yatak yeri. Yatılıyor orada.
Burası burası yatıyor.
he, yatıyorsunuz.
Gece orada yatıyor.
Ama soğuk olunca burada oturuyorsunuz değil mi?
Evet, sobamız var.
Soba. İyi, soba da var.
Evet.
Muğla'da nereye gittiniz?
Sakarya.
Sakar.
Evet.
Sakar geçidinin olduğu yerde.
Yok, biraz daha onun üstü dağına çıkıyoruz.
Yukarı dağına çıkarız daha.
Koyacak diye bir yer.
He.
Ee, saf olduğunu nereden anlarız keçi peynirinin?
Ben anlarım.
Geçinin, geçininki bembeyaz olur, ineğinki sarı düşer.
Sarı değil. Niye biraz daha kül, kül şeklinde böyle.
Ya sarı düşer.
Tat, tadı, tadı deyiveri.
Tadı değer.
Bilecek.
Tadı
Ama bilmeyen bir insan anlayamaz ki.
Bilmeyen
anlayamaz.
Mesela inek sütünden, inek sütünden keçi sütünü karıştırdı.
anlayamaz.
Evet.
Anlayamaz. Bilmeyen insan anlayamaz.
Keçi peyniri diye satıyor.
Ama ben anlarım.
Anlarsın.
Nereden?
E, gri olur.
De, nereden anlarım?
Geçininki çok beyaz olur, ineğinki biraz sarımsı düşer.
Hiç. Ha, gittiği yere bir daha gelmez.
Çoban gittiği yere bir daha gelmez diyorsun.
Ha. Ha, neden gel, gel, gelmez?
Hayır gelir de orayı yenilemesi için bir yıl orada, bir yıl başka yerde.
Tabii yani bir fırsat verir.
Ha, ona bir fırsat verir.
Doğanın kendini toplamasına
Doğa, doğaya, doğa kendini toplasın diye.
Onun için.
fırsat verir yani.
Evet. Bir adamın çocuğu doğmuş.
Hı.
Çocuğu doğmuş, adam ne yapmış? Doktora götürmüş, çocuk rahatsızlaşmış. Çocuğa demiş ki, doktor, anasına babasına demiş, bu çocuğa demiş keçi sütü içirirseniz bu çocuk iyileşir. İçirmezseniz e, bu çocuk demiş ölür. Ne yapalım? Bu adam araştırıyor, bizi buldu burada. Geldi.
Hem yeni oldu yani bu yani.
Ya.
Yeni. Eski değil yani.
Bu yıl değil, bu yıl değil.
Ya. E, e, evveli sene.
Ama çok eski değil yani.
Hani birkaç yıl oldu.
He.
Evveli sene.
He.
Bizi buldu burada. Benim oğlan var ya şeyde aşağıda betoncu.
Hmm.
O, onu buluyor.
Hmm.
O demiş ya o bilir falan demişler. Halk öyle demiş. Demiş gelmiş oğlanın yanına. Demiş keçi sütü nerede buluruz demiş Ali Bey. Demiş ondan basit ne var ya demiş o. Keçi sütünü ben sana tonlarca buluvereyim demiş. Nerede bulacağız? E bizim babamız gel üretiyor bunu demiş. Geldi adam. Buraya çıktılar geldiler oğlanla. Amca dedi durum böyle böyle. E biz dedi süt alabilir miyiz? Sen dedim ne kadar ihtiyacısı alabilirsin. Ya ben dedi bir ay dedi iki ay çocuğa süt içireceğim.
Küçük mü çok çocuk?
Küçükmüş çocuk.
Hmm.
Verdik sütünü, çocuk iyileşti şimdi.
Ya topladı kendini.
O çocuk topladı kendini ya.
Hmm. O kadar faydalı demek ki bu keçi.
Ya böyle bir şeylere de faydamız var ya.
Tamam, olmaz mı canım?
Ha, şu anda şu anda yemin pahalı olması çobanlık bitti.
Gittikçe de zorlaştırıyorlar. Yapma diyor adam bunu. Yapma.
Kaç tane benim bildiğim e, bu sığır e, beshaneleri vardı. Büyükbaş mesela. Onlar adamın bin tane sığırı vardı sattı ya.
Baya bir ara şeydi.
Yani yaygındı.
Yaygındı. Baya bir merak oldu.
Ama bu, bu güzel bir şeydi. Süt yetiştiriyordu bu adam.
Tabii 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 ya.
Hayvan yetiştiriyordu. Kurbanlık dana yetiştiriyordu. Ama bu adam şimdi bunu yapamıyor.
Evet, evet.
Mümkün değil.
Bu yemin pahalı olması nedendir sence?
Evet. Bu yemin pahalı olması nedendir diyorsun değil mi?
He.
Yemin pahalı olması gene Amerika'nın şeyi ya.
Yeni doğmuş bayağı bir oğlak var. Gösteriyoruz burada. Gel.
Tamam gideriz gideriz.
Su getirmemiz lazım.
Su getirecek.
Tamam beraber gidelim tamam. Bu yol Uzunşah'a gidiyor bu yol.
Kapalı şimdi.
He?
Şu arazi var ya.
Evet.
Yamaçtaki arazi
Eskiden Uzunşah'a gidiyordu, kapanmış şimdi. Bugün parçalı bulutlu bir hava var.
Küçükken güzel oluyor.
Yağmur da gösteriyor ama ben belgeseli tamamlayayım diye bugün de geldim arkadaşların yanına.
Yok hayır.
Evet. İşte böyle. Şimdi yörüklerde böyle. İş var. Annesi sırtlıyor. Oh burada büyüyor. Allah'ım yarabbim maşallah. Allah bağışlasın ya. Evet, çok tatlı.
Bindi.
Allah bağışlasın. Tabii.
Hastasını, doğacağını, mesela topalını e, bilmezsen ne der kaybını.
Beyaz geçiyor. Onların cinsi beyaz geçiyor yani.
Allah Allah. Ama yavru çok beyaz ha.
Biraz değil kızı.
Kar gibi.
Arası karayonu.
Kar gibi. Ben. Kızılderili şefi gibisin maşallah.
Ne yapacağım?
Vallahi bunların şefi burayı idare eden sensin.
Ne yapacağım?
Durum onu gösteriyor.
Bu da yani büyük büyük olarak tabii bizlerden bilgileri biraz daha fazla
Ali Bey biraz kenardan bakıyor gibi.
O, o şey olmaz.
olduğu için
He?
bizden bilgisi biraz daha fazla tabii, yaşamışlar hayatı.
Tabii tabii. Çok çok tecrübe.
Yani çocukluğun içinde geçtiği için.
Sırf tecrübe, sırf.
Peki ne yapacağım
Yani çocukluğun sonuç içinde
Bu
hayvanını?
geçmiş.
doğanın kitabını okuyan insanlar onlar.
Yani.
En önemli şey ne biliyor musun?
Oğlum
İnsanlarımızda bu var bak.
Birbirine saygı, sevgi.
Saygı, sevgi, bir de elimizdeki nimetin farkına varmak.
Kıymeti bilmek.
aynen öyle.
Ya bu bana da bu kadar.
Onu, onun anası kan işedi de, hani kan işedi dağda zehirli ottan.
Ee, ee,
Evet.
Ondan emdirdim de ondan geliyor.
dağda var değil mi zehirli ot?
Oluyor.
Onu siz e, bilemezsiniz tabii yani her yerde yok ama ha?
Tabii ki bilemeyiz.
Öyle yere götürmemek gibi bir durum oluyor mu?
Seviyor oğlum.
Olmaz. Sertifika vermişler kadınlara, kadın çobanlara.
Her şey oğlanın var bizim.
Herkes şimdi merak saldı çobanlığa.
Çünkü gelinin e, neyi okudu,
Ama bu iş öyle kolay.
Değil.
Evet.
Kolay değil.
o okudu, o onun var sertifikası.
Anlamak lazım.
He, tamam. Tamam. Herkes kadınları almışlar. Ya bazıları hayvancılık da yapıyormuş. Biz bilmiyormuşuz birçok şeyi. Çok şey öğrendik falan diye.
Çok şeyler var da tabii bilmediğimiz çok şey var daha.
Hayvanlar çıkıyor değil mi?
Yayılmaya gidecek.
Yaylımaya gidecekler artık. Nasıl? Güzergah nasıl sence?
Güzergah böyle gider, şu boğaza doğru gider, oradan döner böyle oraya gelir.
Şöyle. Ha.
Hadi gördük ki çalışanlar.
Bak bir tanesi de gri, görüyor musun sen?
Hı hı.
Şimdi evet.
Şimdi ben arkadan kovalayacağım, çıkacaklar.
Tamam. Ben burada dursam sakıncası var mı?
Yok yok, hadi kovala ver onu.
Ne diyorsun sen, bize istiyor mu? Çık, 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 çık kızım.
Dünyanın en eski mesleği. Doğayla iç içe, yağmur çamur demeden. Bir tanesi paçamdan asılıyor. Dadandı bana iyice, pantolonu yiyecek vallahi. Yer bunlar.
Hey, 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 deli kabak, deli kabak çık kızım. Hey! Sonra birikmiş.
Morgun, yürü bakalım.
Karşıda geçen gün tırmandım Alazeytin Dağı. beş altı günlük bir şey.
Deli kabak oraya geri mi geliyor?
Evet.
Hadi çık.
Evet, koşuyor bak.
Bastan güzel.
Evet. Ha, içeri girmiş ha. Kendi kendine otlayacaklar artık.
Tabii.
Tamam.
Yukarıda bir arkadaşımız gidiyor işte. Komşu.
Şimdi o nerede?
O hayvanları çıkardı.
Ha, o bakacak şimdi ha.
O yukarıya bakacak, biz aşağıya.
Ha, tamam. Böyle yardımlaşıyorsunuz. Yanında da bir komşu çoban var.
Yani
Birlikte şey yapıyorlar, evet.
başıboş gitmiyorlar yani. Yok, yem yok.
Yok mu?
Yok.
On bunlar böyle ana sütü.
Bunlar ana sütü ve böyle e, çalı yiyerek büyüyor.
Ha, nasıl bir seviyorlar, şuna bak ya.
Çok severler.
Allah Allah. Yapraklarına bak, şuna bak. Allah Allah.
Büyüdüler artık ya. Yetişkin hale geliyorlar artık.
Evet, evet. He, gel bakayım, gel. Gel gel gel. Büyük oluyorlar yani, artık ekonomik değeri oluyor.
Daha şöyle bir iki aya kadar şey olur.
Kaç hamile olmaları dişilerin falan kaç ay geçmesi lazım?
E, kesime gelir. Yaşını geçmesi lazım.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm. Erkekler de aynı değil mi?
Erkekler de aynı.
Hmm.
Yaşını geçmeden olmaz.
Siz bunları teki olarak, e, oğlak olarak satıyorsunuz mu?
Yok, oğlak satılmıyor.
Satmıyor musunuz? Hani o kesmeler mesmeler sizde yok yani.
Yok, biz o, bizde o yok.
Her yerden çan sesi geliyor. Keçilerin çan sesi. Çobanlar yayılıma götürdüler hayvanlarını. Ya sen de bakıyorsun değil mi? Bakıyorsun.
Bu havada pek bir şey olmaz.
Şimdi Soner'le nereye gidiyoruz Soner? Ne yapmaya gidiyoruz yani?
Nereye gidiyorsun? Ben hayvanlara gidiyoruz.
Hayvanların yanına gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Heh, tamam.
Köteklinin üstü.
Melekçe Hanım'la yine karşı karşıyayız.
Köteklinin üstünde.
Kötekli'nin üstünde burası. Ula Göleti'nden ama bilgisi var mı? Gölet yakın mı?
Ulagölet aşağıda, daha aşağıda.
Yani yürüsek görebilir miyiz yani?
Bayağı epey gitmen lazım.
Falan.
He?
Geldiğin yer asfalttan buraya kadar gitmen lazım.
Ha, yakınmış. Yakınmış. Evet. Şimdi yemek hazırlıyorlar. Değil mi? Yemek mi hazırlıyorsunuz?
Ha, yemek, çobanlar yemek yiyecek.
He. Evet, kızımız Ebru'yla da tanıştık. Yemek marifetli mi? Nasıl?
Evet, bu biraz marifetli
Yemekler yapıyor mu?
Yapar yapar.
de yemekte.
He.
Yapar yapar.
Marifetli. Evet. Datça'da tanıştığım Yörük çobanların kampında.
Okuyan kızlar.
He, sizin kampında. Elif Hanım yine tekrar eşi Yusuf arkadaş.
Evet.
Yeni tanıştık Yusuf arkadaştan. Keçiler yaylımdan yavaş yavaş geliyor.
Şöyle git çek istersen.
Ee, çekelim. Sonra bunlar sabah üç dört kilometre böyle yayılıyorlar değil mi?
Evet.
Geliyorlar sıcak havada. Tekrar öğleden sonra üç üç buçuk gibi gidecekler.
Evet, akşam sekiz gibi tekrar gelir.
Hı, gelirler. Bakalım, dur bakalım ben.
Geçin geçin.
Yemek börek yedik ya.
Börek mi olur, yemek yemeden olur mu o? O börek başka, yemek başka.
Evet, yemek saati.
Tabii.
Bayağı kalabalığız. Bak, mazı meşesi.
Heh, mazmeşesi şu.
He, mazı meşesi.
Bu pelitlerin hayvanlar çok sever.
He,
Çok da yarar yani.
Daha yerde yok.
domuzlar da sever bunu.
Daha ileri
Domuzlar da sever.
Bunun, bunun bile çok olması kışın sert geçeceğini gösterirmiş.
Yer yer.
Ne olunca?
Bu, e, pelet çok olursa kış daha kuvvetli olacağını
Bunların şu
Ee,
gösterir.
sert geçeceğini gösterir.
tamam. Kuyu, pelit çok olursa
Atasözü. Tabii.
Kış daha he?
nasıl bu sene?
Pelet çok.
Güzel çok.
Keçiler ahıla toplanıyor. Ya. Yok, boş durmak yok abi. Allah kaçacak, utandı. Damla utandı bak. Damla annesinin sırtındaydı. Şimdi yürüyor maşallah.
Tamam.
Ee, Turan, ben unutacağım gibi. Mehmet unutmam seni. Keçiler sabah ve öğleden sonra otlatmaya götürüldü. Şu anda öğleden sonra otlatmasına gidecekler. Evet. Datça'da tanıştığım yörüklerin Yanına geldim. Bir gece kalacağım burada. Onların yaşamından görüntüler çekeceğim.
Bu şekilde günü tamamlıyoruz yani.
Evet. Turan şimdi çevirmeye gidiyor. Artık böyle. Son çoban bunlar. Çobanlık da artık kolay iş değil. Birazdan çevirecek keçileri. Keçiler yavaş yavaş eve doğru gelecek. Ben de yürüyerek şu dağdan yukarıya doğru çıkacağım. Kötekli tepeleriymiş buraları. Çok güzel bir hava var, mis gibi. Turan Gölü'nde motorla keçilerin önünü kesiyor. Güvenlik açısından. Oradan ileriye gitmeyecekler artık. Bulut çıktı. Gök gürlemesi vardı biraz önce. Arkamdan rüzgar esiyor. Güzel bir rüzgar. Her taraf ormanlık. Değişik bir bitki. Ha. Evet. Onların yolunu kullanmak durumundayım. Her yerden iniyorlar. Tüm manzaraya hakim. Tepedeyim. Kayalığın tepesinde. Evet. Aşağıdaki meydandan geldim buraya. Muğla görünüyor. Muğla. Ali Bey oturuyor karşıda. Oh.
He.
He. Bu hangisi ya? Havlayan?
Bu
Anne, anne.
Annem mi o?
neler?
Ha, hala ağlıyor bana ya. Evet Ebru. Yemekleri sen mi yapıyorsun Ebru?
Evet.
Taze fasulye mi o?
Aynen.
He?
Hı hı,
Taze fasulye.
Evet, taze var.
taze fasulye.
Zeytinyağlı mı?
Zeytinyağlı tabii.
Hmm. Kırmızı biber de atıyor. Toz biber de atıyor. Hadi canım.
Ayıp. Ayıp.
Adı ne demiştiniz ya? Mor. Mor. Morgül. He. He.
Dışında kalmış. Git kızım. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel. Ya çotak geç kızım oraya. Gel, gel, gel.
Damla da uyandı. Evet. Soner Marmaris'e gidecek. Değil mi Soner?
Hazırlanıyoruz abi.
Ne yapıyorsun sen?
Ne var dedin sen motorda?
Motorun şeyi var ya, debriyaj balatası değişikti.
Evet, sabah erkenden sürü yola koyuldu.
Vallahi köpekten çekiniyorum biraz da. Ters davranıyor bana. Morgül. Yoksa koşacağım gideceğim ben de. Güneşi kaçırdık. Çitlenmek diyoruz biz. Datça'dan buraya yürüyerek gelmişsiniz.
Tataç, Tataçya'dan buraya yürüyerek geliyorduk.
Geldiniz.
Geldik. Ondan sonra eskiden Tataçya'dan Afyon'a yayan giderdik. Yürüyerek.
Yayan gider gelirdiniz bir de.
Giderdik bir de geri gelirdik ya. Öyleydi.
Ya, dağlardan, tepelerden, ırmaklardan.
Dağlardan, tepelerden, ya, ırmaklardan. Aa. Böyle keçiler gelir. Konaklarsın bir yere, keçiler gelir efendim. E, suyun başı, ırmak böyle. Keçi istediği gibi böyle su içer.
Kana kana. O da bir zevktir ha. Onun içmesini seyretmek.
O da bize. Ha.
Çok severim ben de.
O, da, o zaman erkek çok hocam, böyle dolu erkek.
Oo.
Bin tane keçi var. Beş yüz tanesi erkekti. O, onlar nerede ya şimdi onlar geçti.
O zaman otlatmak da kolaydı değil mi? İstediğin yerde otlatıyordun ya.
Kolay tabii.
Araziler
Çok kolay.
Dün Yusuf bahsetti.
daraldı şimdi, daraldı.
Çok zor şimdi diyor artık hayvancılık yapmak diyor.
Çok zor, çok zor. Şimdi çok zor.
Ya yaban hayvanı salıyorlar, başak salıyorlar. E bunlar da halince bize zarar veriyor yani.
Ya. Yılanlı'da kurt varmış değil mi?
Var.
Yanında kurt vardı.
Orada böyle şey aynı geç sürüsü gibi geziyor beş altı beş altı.
Hayır. Allah Allah.
Üçer, dörder,
Ha.
Allah Allah.
beşer.
Bunlar salma. Ee, vatandaş getirmiş salmış.
Şeyden
Devlet mi salmış, vatandaş mı salmış?
Salmış.
Salma yani. Bize zarar veriyor onlar.
Yani ki kendi olmaz diyorsun sen bu böyle. Salmadan olmaz diyorsun.
Olmaz. Ki yiyecek de yok, bize saldırıyorlar işte.
Onlar tabii yiyecek de yok. Ne yiyecekler? Ee, çok şikayet geliyor bu sıralarda, evet.
Çok. Yok hocam böyle ne bileyim her yerde var ya.
Çok.
Mesela bizim
Orada şey var mı? Karakulak falan var mı o tarafta?
o kara kulak yok orada ama kurt var.
Kurt var. Hmm. Kurt daha kötü.
Kurt var yani. Kurt daha kötü.
kurt kötü, karakulak da
Beyaz kurt semi.
Beyaz.
kötü.
Beyaz.
Karakulak da kötü.
Kötü de kurt sürü geziyor.
Bıçak gibi keser boynunu.
He.
Hmm.
Kara kulak yok şimdi. O kayboldu.
Karakulak size.
Buralarda öyle olmadı da Bodrum'da oldu.
Hmm. Aldı de.
Bodrum'da kışlıyorduk. Ana hemen geliversen baksan bizim engeyi geçi tutar. Öyle ufak tefek yemez.
Aa, bir de seçiyor.
Ha, bak çobanın başından gittiğini hissetti mi hemen tuttuğunu kıvırır alır.
Ee, deniz horozuna benziyor.
Denizin horozlar çok iyidir ha.
Daha iyi.
Hmm. Siz ne pişiriyorsunuz?
Barbunya pişiriyor.
Barbunya mı? He.
Onu pişiriyor.
Şu şey fasulye gibi olan mı?
Evet.
He. Sabah yayılımından geldi keçiler.
Keçiler dağınık dağınık. Yavaş yavaş geliyorlar. Orada. Arada dolaşmayı da ne kadar seviyor bunlar da ha.
Halen de evin önüne geliyorlar.